Suriye, Irak, Libya, Doğu Akdeniz, Yunanistan, şimdi en son belki de Azerbaycan, Ermenistan gibi birçok meselede Türkiye söz söylüyor ve filiyata da döküyor çoğu zaman sözlerini. Bunun riskleri neler? Bunun riskleri en başta ekonomik. Bu işler bedava olmuyor. <laughs> Türkiye gibi kırılgan ekonomisi olan bir ülkenin hani dünyanın bir akıllısı Türkiye olmasa gerek. Çünkü Amerika'nın bile tası tarağı toplayıp bir yer önce kaçıp hatta kalacaksak bunun parasını ödeyeceksiniz diye ülkelere ultimaton verdiği bir dönemde Almanya gibi dünyanın en zengin, Avrupa'nın yükünü sırtında taşıyan, taşıyan diyebileceğimiz bir ülkenin hatta düşünün ki koronavirüs sürecinde Avrupa'nın içine düştüğü süreçte parayı acaba nasıl birbirimizle paylaşsak bile neredeyse Avrupa Birliği'ni krize sürükleyecek bir konu olmuşken Türkiye'nin bu cömertliği, E tabii Türkiye'yle çalışmak isteyenleri, e, hani e, Erdoğan e, şey söylemişti geçen gün, herkes bizle çalışmak istiyor diye. E Tabii bu işi e, sonuçta e, ekonomik ve siyasi risklerini bu kadar hevesle alan bir orta, herkes e, çalışmak ister.